Evet, çok değerli İl Başkan Vekilim, Merkez İlçe Başkanım, Muhtarlar Derneği Başkanım, Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, çok kıymetli mahalle muhtarı arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün yapmış olduğumuz, ikincisini düzenlemiş olduğumuz muhtarlarımızla, mahalle muhtarlarımızla yapmış olduğumuz istişare toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, teşekkür ediyorum sizlere. Çok kıymetli basın mensupları, sizleri de saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz otuz Mart'ta iki bin on dört otuz Mart tarihinde yerel seçimler yapılacak. Bu yerel seçimler öncesinde tüm Türkiye'de, illerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde, mahallelerimizde seçimler yapacak, yapılacak. Yerel yönetimlerin en ucra noktası olan mahallelerimizde de tabii ki mahalle muhtarlarımızın seçimleri yapılacak. Mahalle muhtarlarımız biliyoruz devletin e, mahallelerdeki temsilcileridir. Hiçbir siyasi partiye bağımlı olmadan bağımsız olarak adaylıklarını korlar ve seçimlere girerler. Mahallelerine hizmet ederler. Biz de sizin içinizden biri olarak, oralardan gelen biri olarak sizin derdinizi en iyi biz biliyoruz. Biz öncelikle şunu arz etmek istiyorum. Cumartesi, Cuma cumartesi günü biliyorsunuz Ulaştırma, Denizcilik, Haberleşme Eski Bakanımız ve bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Binali Yıldırım şehrimize teşrif ettiler. Bu bağlamda gerçekten sizleri de orada görmekten, karşılamada olsun, diğer programlarda bakanımızın karşılanmasında göstermiş olduğunuz yakın ilgiden dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Değerli muhtar arkadaşlarım, çok kıymetli hemşerilerim, bu seçimler tabii ki ülkemizin geleceği için, yerel yönetimlere seçeceğimiz yerel yöneticiler için çok önemli bir seçim.
İstikrarın sürmesi, Türkiye'nin büyümesi, yatırımların daha fazla yapılması için istikrarlı yönetimlerin iş başında olması lazım. Bilgili, tecrübeli, deneyimli yöneticilerin iş başında olması lazım. Siyaset derler zaten, yerelden başlar. Biz de bu bilinçle biliyorsunuz Erzincan Belediye Başkanı adayı olarak Sayın Başbakanımızın e, tansipleriyle Erzincan'a aday olarak gönderildik. Sizlerle bu ikinci istişare toplantımız. Bu toplantımızın amacı e, mahalle muhtarlarımızı dinlemek, mahalle muhtarlarımızın talepleri, doğrultuları, şehirle ilgili, mahallelerle ilgili problemleri nelerdir? Bunlar üzerinde yoğunlaşarak, istişare ederek, birbirimizi dinleyerek ve anlayarak şehrin ileriye doğru daha güzel bir hale gelmesi için, daha modern bir şehir olması için hep birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde yürütmek maksadıyla sizlerin fikirlerinize başvuruyoruz. Bunu ikinci defa yapıyoruz. İnşallah Mart ayı içerisinde de üçüncüsünü yapacağız ve sizlerden aldığımız bilgiler doğrultusunda, sizlerden aldığımız şehirle ve mahallelerinizle ilgili problemler doğrultusunda gerçekten yeni projelerle hemşerilerimizin karşısına çıkacağız. Biz şu anda yirmi dört plakamız yirmi dört olduğu için adını da yirmi dört proje olarak koyduk ve bunu ileriki tarihlerde hepsini televizyonlarda, gazetelerde, toplantılarda, her gittiğimiz yerde açıklayacağız. Projelerimizin içerisinde gerçekten Erzincan'ın değişim ve dönüşümünde çok ciddi projelerimiz var. Bu projelerle Erzincan'ımıza, can Erzincan'ımıza e, katma değer yapacak ciddi projelerle sizlerin huzuruna çıkacağız. Tabii biz baştan beri söylediğimiz bir şey var. Kesinlikle bu siyaset arenasında otuz Mart'ta giderken asla ve asla hiçbir şekilde tartışmaya ve kargaşaya meydan vermeyeceğiz. Biz sadece hizmet etmeyi, hizmetlerimizi anlatacağız, yapacağımız çalışmaları anlatacağız, birlik ve beraberliğe vurgu yapacağız.
Ağırlığı olduğu için diyorum. Bu hem şehir stadımızın henüz konuşan çalışmalarımız oldu. Malum tabii ki kıştan dolayı yarım kaldı. E,